Sizlerle birlikte Brawl Stars serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşımdan bir tane şey, bir tane
Yeah.
arkadaşımdan bir tane şey hesap aldım. Ve bu hesabı verdim.
Hava kapalı ama akalım.
Şöyle.
Arabaya bindim, yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine Demet Akalın. Bir kez olsun bizi çalmadın adamım.
Şey şimdi bir de bu
Hava kapalı ama akalım.
maçta atacağım.
Arabaya bindim, yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine Demet Akalın.
Şimdi arkadaşlar
Bir kez olsun bizi çalmadın adamım.
canlı yayında bir dahaki cumadır canlı yayın.
Baba çal bizi çal, bizi de bir çal.
Hadi.
Orman kanunları dedik, DJ kardeş seçip al. Biraz bal, tarçın, zencefil ya da zerdeçal. Hızlı gecelerde lakabımız kara gergedan.
Ara verme lan, şarkılara sen devam.
Ceryan yine gidik bro, güzel bahçe Kerbela. Kerbela. Ye tamam geldi yazdım an be an. Bizi zenci diye çalmadılar radyolarda lan. Ben susmam devam. Herkes kan revan. Görse beni helal derdi Nelson Mandela. Görsüm şeker gibi şokolade marmelat. Bir lokmadan bozmaz seni, hadi al ye bak. Hava kapalı ama akalım.
İyi.
Arabaya bindim, yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine Demet Akalın. Bir kez olsun bizi çalmadın adamım. Akılda kalır, tipim havalı. Bu gece de hızlı takılmacalı. Beni yakalarsan sakın acıma canım.
Tamamdır. Yaptık.
Derin olsun boğulmam, açıl adamım. Konuşulur rap ileri geri geri. Kelimenin sana geri verir.
İyi.
Fero. Bilineli baba gibi serin. Kanım. Bu gece de bana geliverin. Canım. Çıkın bana geliverin, bugün hava serin dedim, dibine geç hadi şöminenin. Oh. Sıcak oldu dedi gibi Nelly.
Ah.
Spotify'de açar Eminem'i.
Arkadaşlar şey.
Eski okul dedi adım Mihriban.
Aslında
Seviyorum Hennessy mini bar.
hemen
Türkçe rapte yeni nesil biri var.
şunu olmasın. Bir tane
Dedi büyük olsun sevmiyorum minimal.
şey yap.
Dedim helal sana, bu kız nasıl bir kibar. Çıkaracağız bu iş meselesi itibar. Çalacağız koku eselesi iltifat. Dedi kaydet beni SMS'e gir bir bak. Dedim bakacağım paso bana sarcan. Yok ya. Kardeşime dedim kurtar beni Berkcan. Geldi aldı beni arka fonda derman. Ankara'ya selam kardeşimdir Sercan. Hava kapalı ama akalım. Arabaya bindim yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine Demet Akalın. Bir kez olsun bizi çalmadın adamım. Akılda kalır, tipim havalı. Bu gece de hızlı takılmacalı. Beni yakalarsan sakın acıma canım. Derin olsun boğulmam, açıl adamım.
Abi.
Ulti kullanamadım. Şimdi at. Ya abi. Ya kalede biriniz durun. Siz altında topu yemişler ya.
All sales are final.
Ya Allah bismillah hadi. Hadi.
Everything is fine.
Abi kalenin içinde durma. Adam kalenin içinde duruyor. Abi ya.
Ooh, I have just
Of ya.
All sales are final.
Hadi.
Oh, I have the money. Don't worry.
Tamamdır. Birinci golü yedirttik.
You break it, you bought it.
Şimdi ikinci golü de yedireceğim. Hadi. Tamamdır.
You can't spell refund. Have fun. Open for business.
Arkadaşlar burada videoyu sona erdiriyorum. Yarına hoşça kalın. Yarın görüşürüz ve bay bay.